Hoş geldiniz. Şöyle bir Ekim ayına bakalım neler neler oluyor. Öncelikle bu Ekim ayı gerçekten gümbür gümbür geliyor. Size bahsetmek istediğim konular gerçekten çok yoğun, olabildiğince hızlı ve güzel bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. yirmi üç Eylül'den itibaren Güneş Terazi burcuna geçiyor olacak. Venüs Başak burcunda dokuz Ekim'de oluyor olacak. Güneş tutulması olacak on dört Ekim'de on ile saat on bir arasında Terazi burcunda oluyor olacak. Merkür Akrep burcunda oluyor olacak. Saat yirmi ikide ve saat sıfır dokuz kırk dokuzda geçiyor olacak. Yine Güneş Akrep burcuna geçiyor olacak. yirmi üç Ekim'den sonra Mars Akrep burcuna ilerleyecek ve en son ayın kapanışında Boğa dolunayı ay tutulmasıyla yirmi sekiz Ekim'de beş derecede tamamlıyor olacağız. Çok fazla detay var. Elimden geldiğince çok güzel bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Gerçekten Ekim ayı gümbür gümbür geliyor. Herkes koltuklarına şöyle güzelce otursun, kahvesini de hazırladıysa dolu dolu bir anlatım yapmayı düşünüyorum. Öncelikle yirmi üç Eylül itibariyle Güneş teraziye geçiyor olacak. Güneşin teraziye geçmesiyle artık o sonbaharın gelişine, ekinoksun gündüz ve gecenin eşitliğini yaşıyor olacağız. Evet, şu sıralar hava çok güzel ama yavaş yavaş Uranüs'ün de ve Plüton'un Plüton'un da etkilerini almaya başlayacağız ilerleyen zamanlarda. Güneş terazide Venüs'ün uyumlu insanları olan teraziler, diplomatik ilişkilerimize uyumlu, güzel, arabulucu olmak isteyeceğimiz Güneş'in terazideki görünümü şu haftalara sirayet ediyor olacak. Evet, yalnız beş Ekim'den sonra Perşembe günü Merkür terazi burcuna da geçecek. O da terazide yolculuk etmeye başlayacak. Yani beş Ekim'den itibaren eğitimlerimiz, seyahatlerimiz, yeni başlayacak olan e, projelerimiz, fikirlerimiz için hız alıyor olacak ve burada terazideki gibi eşitlikçi, özgürlükçü iletişimlerimizle hak, hukuk davalarımız, adaletçi, özellikle konuşmalarımızla ön planda olacağımızı anlatıyor. Merkür terazideyken uzlaşmacı, anlaşmacı, kavgalardan uzak olmak istemesek de yine bir şekilde yavaş yavaş tartışmalara doğru da ilerliyor oluyor olacağız beş Ekim'de. Zaten Eylül'ün son haftasından itibaren halkalı güneş tutulmasının etkilerini şu andan itibaren almaya başladık. Onların etkileri alttan alttan ufak ufak hissettirmeye başladı kendini. Ee, yavaş yavaş ilerleyeceğim. dokuz Ekim pazartesiye geldiğimizde Venüs Aslan'dan Başak Burcu'na geçiyor olacak. Venüs'ün Başak'taki görünümü özellikle ikili ilişkilerimizde yine hak, hukuk, eşitlik, adalet, ne doğru, bu ilişkide ne olması gerekiyor veya yaptığımız işler tüm ikili ilişkilerimizde burada yine adaleti kavramların altını çizeceğiz. Hangisi dolu, hangisi boş, Esas burada kaçırdığımız noktalardan biri ise sevgi, şefkat kavramlarının olması gereken yerde olmadığını düşündürüyor olacak. Yani bir şekilde eleştirisel bir bakış açısı içine de e, e, ilerliyor olabiliriz. Yine evlilik, eş, arkadaşlıklarımız, ikili ilişkiler, flörtlerimiz, buralarda eksiklerin giderilmesi gün yüzüne çıkıyor olacak. E, aynı zamanda Venüs parasal ve finansal konuları da anlattığı için burada e, tutumluluk ihtiyacına gidiyor olabiliriz. İyi değerlendirme yapmak isteyeceğiz. Elimizdeki avucumuzdakileri iyi bir şekilde değerlendirmek isteme enerjisi tutumluluk enerjisini de çalıştıracaktır buradaki görünümü. on bir Ekim'e doğru ilerlediğimde Plüton Oğlak'ta artık iler, ileri hareketine doğru gidiyor olacak. Evet, durağındaydı, retro yapıyordu. İşlerimizde, özellikle hayatımızda, kariyerimizde, plan programlarımızda bize aksaklıklar, engelliler getirmişti bu retro ile beraber. Geçmişteki problemleri hatırlatıyordu. Şimdi artık ileri hareketine geçiyor olacak. Bu da özellikle iş konusu, yeni hedefler, kariyerler planlıyorsanız, kendinizi yeniden tanımlamak istiyorsanız, iş planları yapmak istiyorsanız ki bu güneş tutulmasında artık bazı e, kararların gün yüzüne çıktığını ve bu kararların sonuçlarını alıyor olacağız. Şu anda oraya doğru itiliyoruz aslında. Bunları değerlendirmek iyi bir gözlem gücü verecek. Güçlü şekilde algılayabiliyor olacağız. Kuralları tekrar tekrar düzene sokuyor olacağız. Hayatımızdaki eksikleri ve güçlü etkilerini çalıştırıyor olacak Plüton Oğlak. Özellikle yeni yapılımların oluşmasını gerçekten destekleyen bir görünümde olacak on bir Ekim'de. Kuralları, kişisel alanlarımız, kişisel çalışma alanlarımız, özellikle bireysel olmak isteyicimiz, yine özgürlük alanlarımızı disiplinize edip burada sistematik düzen getirmeye çalışacak Plüton Oğlak. on iki Ekim'e doğru ilerlediğimde Perşembe günü Mars Akrep'e geçiyor olacak. Mars'ın Akrep'teki ilerleyişi tutumlarımızda e, yine derinden sezgisel hareketler yapabileceğimizi, ilişkilerimizin altında gizli kapaklı, gizli gizli ilerleyen olayları da kimilerimizin hayatına gün yüzüne getirebileceğini söylüyor. İkili ilişkilerimizde, iş ilişkilerimizde, iş arkadaşlıklarımızda, sosyal ortamımızda, çevremizde istediğimiz gibi olmayan e, işleri, ilişkileri görüyor olacağız. Gizli olaylar, kapaklı olaylar ön plana çıkacak. Mars'ın enerjisi burada Akrep'te gizli kapaklı kalmış tüm işleri gün yüzüne çıkarabileceğini söylüyor on iki Ekim'de. E, kimilerimiz için güç savaşları oluşacak, güç savaşları vermeye çalışacak. Buradaki asıl konu zamanı geldiğinde gerekeni yapmak, olan şeyi, e, hareket eden şeyi, evet her ne kadar elimden geleni yaptım, savaştıysam da bu şey benim önüme geldi, bunu kabulleniyor muyum yoksa savaşacak mıyım kararını vermek. Evet, bazılarımız için sen elinden geleni yaptın, olan şey buysa bunu da değiştiremiyorsan bu şekilde kabul etmen gerekiyor diyen de bir enerjiyi çalıştıracak bir yapısı da vardır.
Güneş tutulması ve e, halkalı güneş tutulması ve ay tutulması olacak. Bu ay iki tane tutulmamız var. Güneş tutulması halkalı, parçalı ve tam olarak inceleniyor. Şu anda gelen bize parçalı, yani halkalı e, güneş tutulması oluyor. Güneşin yarı çapı e, ayın e, dünyanın üzerinden halkalı olarak görebileceğimiz bir halkalı tutulmayı da tabir ediyor. Burada on sekiz yılda bir aynı noktada bulunuyor bu döngü. Parçalı, yani halkalı güneş tutulması on sekiz yılda bir bir döngü yapmış. O zaman on sekiz yıl öncesine döndüğümüzde otuz bir Mayıs iki bin üç yılında on sekiz yıl, yani iki bin üç ile iki bin dört arasında halkalı güneş tutulmasının olduğu zaman gerçekleşmişti. Hayatınızda iki bin üç yılında ne yapıyordunuz? Merkür'ün üst oktavı Uranüs etkili olacak. Uranüs'ün çok etkisini alıyor olacağız. Şimdi bir geçmişe dönelim. Orada neler yapıyorduk? Ay düğümü ikizler yay aksındaydı. O dönemde İzlanda, İskoçya, Grönland tarafından görünmüş. Oralardan izlenebilmiş. İkizler yay aksında. Yine halkalı güneş tutulması burada etki etmiş ve buralardan gözlemlenmiş. on dokuz Kasım iki bin yirmi biri hatırlayın. Parçalı ay tutulması olmuştu. O dönemde ne yapıyordunuz? Şimdi yine yirmi sekiz Ekim'de bitecek olan bu ay tutulması da yine oradaki döngünün devamı niteliğinde ay düğümlerinin düzlemleri arasında ilerliyor olacağız. Yine ay düğümleri on yedi Temmuz'da Boğa balık aksından Koç terazi aksına geçtiler. Yani artık geçmişte, yani on yedi Temmuz geçen ayda, geçen yılda Boğa balıkta yapmış olduğunuz aksları artık kapatıyoruz ve Koç terazi aksına geçiyor olacağız. Bunları şimdi tek tek anlatacağım. En çok söylenen, en çok sorulan on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz on iki otuzda Türkiye üzerinden gözlemlenmiş. bin dokuz yüz doksan dokuzda yine altı gün sonra olmuş olan Büyük Marmara Depremi. E, bu Büyük Marmara Depremi, yani bu parçala e, tam güneş tam güneş tutulmasından sonra altı gün sonra gerçekleşmiş. Bu da Türkiye üzerinden gözlemlenebilmiş. Şimdiki güneş tutulması ise on dört Ekim'de halkalı olarak gerçekleşecek. Afrika, Asya, yani Türkiye'den göz, gö-, gözükmeyecek. Birleşik Krallık ve Guernsey ve Kuzey Yarımküre'de görünüyor olacak. Burada yine e, Uranüs ve Satürn Mars açılarını değerlendirdiğimizde gerçekten ülkemizde etki alanını aldığını görüyoruz. Özellikle Uranüs'ün, Mars'ın ve Satürn'ün çok büyük etkilerini ülkemizde etkilerini alıyor olacağız. Evet, ülkemiz deprem ülkesi, bunu unutmamamız gerekiyor. Yine e, geçmişe döndüğümüzde e, burada e, on sekiz yıl önce e, özellikle Güney Ay düğümü Kova'dayken yaşanılmış. Yine Kuzey Ay düğümü Aslan'daymış. on sekiz yıl önce Türkiye'de neler yaşanıyordu? Toplumumuzun içinde özellikle varlıklı, iş gücünü kontrolünü elinde tutan insanların kaygıları ve endişeleri vardı. Yine depremler, yine e, Güney Ay düğümündeki Kova'daki ikinci dekanındaki depremler, e, yani ikinci dekanındaki görünümler, soygunlar, öfke patlamaları ve ülkedeki bazı hırsızlıklarla ilgili ve açlıkla ilgili ve işlerin yürütülmesiyle ilgili e, konuları aktive etmişti. Şimdi on dört Ekim'de Güneş halkalı tutulması Türkiye'nin saatiyle on elli bir ile on bir arasında oluyor olacak. Güney ay düğümü ekseninde olacak olan bu tutulma, halkalı güneş tutulması, ayın gölgesi dünya üzerine düşüyor olacak. Yani Güneş terazide, Merkür terazide, Güney ay düğümü yirmi bir derece terazide oluyor olacak. Burada özellikle bir yıl önce yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi ikide iki derecede e, terazide. Evet, şu anda bağlantım koptuğu için tekrar bağlandı. Ee, devam etmek istiyorum. yirmi iki Eylül, yirmi altı Eylül iki bin yirmi ikide neler yaşadınız? Bunları bir hatırlayın. Burada özellikle ay tutulmasının da etkilerini çok yoğun alıyor olacağız. Burada bu döngülerin belki de son revanşını anlatıyor olacak. Yani iki bin yirmi ikideki yirmi altı Eylül'deki iki bin yirmi ikideki yaşadığınız şeylerin son revanşına da bu güneş tutulması etkisiyle alıyor olacak. Ülkemiz haritasının üzerinde dört ve on aksı üzerinden alıyor olacak. Ülkemiz haritasının tamamı ev, vatan konuları, belki ordu hareketlilikleri, bazı yöneticilerin haberleri, bazı yöneticilerin e, bazı üzüntülü haberleri, belki e, hayati durumlar, e, tarımla ilgili konular, meyve veren ağaçların, sebzelerin ve aldığımız tarımsal gıdalarla ilgili problemlerin yine gün yüzüne geleceğini anlatmakta. Burada çok güçlü çalışan dört on aksı özellikle ülkemizin haritasında, ülkemizin içinde kendi ev ihtiyaçlarımız, kiralarımız, gayrimenkuller, aileden gelen paraları da temsil etmekte. dört on aksında olacağı için. Eş, dosttan alacaklar, aile meseleleri, kişisel, bireysel aileler arasındaki gerginlikler, aile kavgaları, davalar, miraslar, alacaklar, verecekler konusunda gün yüzüne çıkan krizleri anlatıyor. Burada yine onuncu evdeki Kiron, yani Koç'taki, Kuzey Ay düğümündeki toplumsal statümüz, toplum içindeki yerimiz, toplumda yaptığımız işler, başarılarımız, ideallerimiz, aile köklerimiz, ailemizden gelen sorunlar, belki ailemizin içindeki kendimizi temsil eden ümitlerimiz, gelecekle planlarımız, bunların üstüne düşen bir güneş tutulmasını alıyor olacağız. Evet, ülkemizde tarihi ve kadersel planlar bu kaderlerin içinde olduğu gibi kabul etmeme, yoksa bunlar için yeni projeler geliştirip üretim ve çalışma ve üretkenliğimizi ön plana koymak mı? Bunların arasında oluşacak olan bir güneş tutulması. Yine kadınlar üzerinden gelecek olan şifalar, şifa enerjisini de aktifleştirebileceğini söylüyoruz. E, ruhsal alanda özellikle dinsel olsun, inançlar olsun, inançlar sistemler olsun, buralarda yine ülkemiz üzerinde bireysel sorumluluklarımızın ve burada alacağımız kararların yaşam felsefemiz üzerinden ülke içerisinde e, aktarabilecek durumlarımızı da anlatmakta. Evet, şifa enerjisini de aktive edecek. Buradaki sorumlularımız birimsel, özellikle bireysel olarak ihtiyaçlarımız da krizlerle beraber gün yüzüne çıkıyor olacak. Güzel ülkemizde kötü haberlerin kesinlikle yaşanmasını istemiyoruz ama ülkemizde büyük değişimlerin de bu güneş tutulmasıyla beraber gerçekleşeceği ortada. Özellikle değişim aile içindeki krizlerle ve bireysel özgürlüklerle gelecek diyor. Dördüncü evdeki Ee, Güney ay düğümü terazi yine içsel dürtülerimiz, kendi bireysel haritalarımızı tabii ki bunlar tamamen değişecektir ama bilinçaltımızda gelen özellikle ilişkilerimizde kendimizi ifade etme durumlarının artacağını söyle, söylemekte. Ev konularımız, gayrimenkullerimiz, aileden gelen paralarımız, parayı edinme ihtiyacımız, güvenlik ihtiyacımız, kimilerimiz için babalarımız, babalarımızın evleri, ebe, ebeveynlerimiz, evimizin içindeki yerimiz, e, yine ebeveynlik durumlarımız, yaşlılık, emeklilik gibi konularında gitgide artacağını söylemekte. Kuzey ay düğümü özellikle onuncu evimizde ilerliyor olacak bu güneş tutulmasında. Tek bilinç olma halini de aslında ülkemize bir şekilde enerjisini yayıyor olacak. Kişisel alanlarımızda, olaylarda kendimizi bakış açımızı değerlendirerek toplumun içindeki hareketlerimizi ilerleteceğini söylüyor. Evet, bir miktar ben merkezci anlayışla çalışacaktır. Çünkü Koç terazi aksında olacağı için yine ben merkezci duygularımızın toplum içinde ve aile içindeki edindiğimiz yerlerle, krizlerle yine bu güneş tutulmasının ortaya çıkacağını göreceğiz. Yine e, Merkür terazide ilerlediği için bol iletişimle aile ortamlarında bol iletişim, diyalogların, ebeveynlik üzerine sorunlar, sorumluluklar, konuşmak, ikili ilişkilerle ilgili bakış açıları, bireysel alanlar yaratmak, özgürlük ihtiyaçlarını yaratmakla ilgili çalışıyor olacak. Tabii ki bu görünüm aile içindeki huzursuzluklar, kavgalar, gerginlikler, yine pasif, agresif eğilimlere de yol açabileceğini anlatmakta. İkili ilişkilerde hacim artıyor. Yani buradaki iletişim hacmi artarken gerçekten buradaki gerginliklerin de gitgide artacağını söylüyor. Kimiler için yeni başlangıçlar, bitişleri de olabileceğini söylüyor. Ekim ayının bu videosunu zaten kaydediyor olacağım ve YouTube'a da koyuyor olacağım. Ayrıca tek tek ay ay burçların hepsini de size anlatıyor olacağım. Hepsini hazırladım. Umarım beğenirsiniz ve izlersiniz. Devam ediyorum. yirmi bir derece güney e, ay düğümü terazi halkalı güneş tutulması terazinin ikinci dekanında oluyor olacak. Bu da Uranüs tarafından yönetildiği için gerçekten kuvvetli bir tutulma. Uranüs'ün yeni e, görüntüsünün buradaki vurgusu yine evimizin e, bizim ülkemizin haritasının dördüncü evimizde düşmekte. Burada yine lider, yönetici, tüm otorite figürleri, e, bunların üzerinden alacağımız haberleri de anlatmakta. Oradan gelen haberler olacaktır. E, ve bir yandan salgınları, esareti de anlatıyor. Ülkemiz adına umarım hayırlısı olur. Özellikle dördüncü evdeki bizim geçmişte yaşadığımız olaylarla ilgili, yani evimizin içindeki aile geçmişimizle ilgili bireysel hayatlarımız içinde de yine geldiği noktaların artık bir devrin kapandığını da anlatıyor olacak. Evet, artık bazı kararlar alındı ve bunların etkilerini artık bu halkalı güneş tutulmasıyla güneşin artık oraya tamamen e, göstermesiyle gün yüzüne çıkan olayları önümüze getiriyor olacak. Evet, krizler olacak, evet dönüşümler olacak. Bunları görüp farkına varıp e, bazı noktalarda kararlar alıyor olacağız ve bunları gösteriyor olacak. Ülke içine yine baktığımda Venüs Başak'tan tepe noktası da yine üçüncü evimizde en üst noktasında oluyor olacak. Buradaki ev hareketinde Baktığımızda komşularımız, evet burada hareketlilik kazanıyor. İletişim, neyin olması neyin olmaması gerektiği konusunda bazı durumlar oluşmaya başlıyor. Ülke içinde özellikle bireylerin birbirlerine olan sevgi ve saygısını, iletişimlerini ön plana çıkaracak Venüs'ün buradaki Başak'taki durumu. E, aynı zamanda üç dokuz aksında çalıştıracağı için burada yine yurt dışı hareketlilik, yurt dışı ile bağlantılı işleri ön plana getirmek istediğimizi anlatıyor. Yurt dışına göç etme vurgularını ön plana çıkaracak. Herkes ülkeden bir şekilde e, yurt dışına doğru hareketlilik kazanmak istiyor. Uluslararası iş yapmak istiyor. Kazançlarını arttırmak istiyor. Fakat burada aksaklıklar, zorluklar ve kimilerimiz için de hayal kırıklıklarını maalesef getireceğini söylemekte. Ülke genelinde ortaya çıkan yurt dışı bağlantılarla ilgili haberler oradaki bakış açımızı değiştirecek durumların oluşacağını anlatıyor. Akademiler, yine üç dokuz aksı, üniversiteler, eğitim kurumları, eğitim kurumlarında alınacak kararlar, yüksek öğretim görevlileri, belki oradaki eksikliklerin ortaya çıkması, kurumsal alanlarda bazı gergin haberlerin de yine bu güneş, halkalı güneş tutulmasıyla gün yüzüne geleceğini söylüyor. Yani Venüs'ün aynı zamanda Başak'a geçmesiyle üç dokuz aksının hareketini canlandıracak. yirmi Ekim Cuma'ya geldiğimde, ilerlediğimde Güneş Merkür Terazi burcuna geçiyor olacak. Burada sosyal çevremiz artık Ekim'in sonuna doğru halkalı güneş tutulmasını yaşadık. Evet, ülke haritasına baktığımızda dört on aksını çalıştırdı. Çok kuvvetli bir aks çalıştırdı. Aile köklerimiz. Pardon, çok özür diliyorum. Yayın durup duruyor. Ee, yine burada arabulucu tavırlar yirmi Ekim'e doğru sosyal hayatımız artıyor. Arkadaşlık çevremizdeki ilişkilerimizde, iş ortaklıklarımızda, sosyal çevremizde burada adil olmak isteyeceğiz. Haksızlıklara karşı e, tepki vermek isteyeceğiz. Duygu ve düşüncelerimizi ifade etmek istiyor olacağız. Burada böyle bir tavır çalışıyor olacak. Burada da yine biraz gergin bir açı açıkçası. yirmi iki Ekim'e doğru ilerlediğimde e, Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. yirmi iki Ekim'deki Akrep Burcu'ndaki görünümü özellikle eğitim, seyahat konuları bunları aktive edecek, hareketlendirecek. Merkür'ün oradaki akrepteki hareketi ikili ilişkilerimizde bazı kararları ortaya çıkartırken içgüdüsel, duygusal davranışlarımızın da e, ön plana çıkacağını söylüyor. Evet, sezgilerimiz ve dürtülerimiz yirmi iki Ekim'de Merkür Akrep'e geçmesiyle adeta önce sezinleyeceğiz, daha sonrasında iletişime geçiyor olacağız. Bu da tabii duygularımız biraz dürtülerimiz ön plana girdiği için güç savaşlarını ortaya çıkartabiliyor diyor. İkili ilişkilerimizde özellikle evet ben bu kararı aldım ve bu aldığım karar bana en uygun olandı deyip aslında karşı taraftaki görünüşünü bir anlamda görmezden gelmek veya da kendi fikirleri empoze etmek, ön plana getirmek gibi durumları da çalıştırıyor olacak kimilerimizin haritasında. Burada e, yıkıcı olan güç sözcüklerin kullanımıyla ilgili deyip buranın altını çiziyor. Derin düşünceler olacak, derin bir şekilde e, içgüdülerimizi algılıyor olacağız ama buradaki sözcüklerin gücü sabit fikirlere takılmadan e, ifade edebilmek ve algılayabilmektir diyor. yirmi üç Ekim'e geldiğimizde Güneş Akrep Burcu'na geçiyor olacak. Artık e, Akrep Burcu'na geçtiği için ülkemizin de zaten burcu E, yükseleni de yengeç. E, artık burada iyi ki doğdun akrepler. Doğum gününüz kutlu olsun. Gerçekten gümbür gümbür bir ayda denk geldi doğum gününüz. Zodyan en derin, en gizemli burcu sevgili akrepler. E, bakalım ülkemiz açısından da umarım hayırlı e, günlere vesile olur. Yine sezgilerimizi güçlendireceksiniz sevgili akrepler. Burada zaten Merkür de akrepte ilerliyor olacak. Olayları sezinleyeceğiz. Ayrıntıları, detayları göreceğiz. Kimimizin hayatında gerçekten bazı gizli kapaklı o, o şeyler ön plana çıkacak, serilecek. Düşmanlıklar, e, gerçekten bunlara tanık oluyor olacağız. Yine e, buradaki durumlarımız çok önemli. Bastırılmış öfke yaratabilir kimilerimizin hayatlarında ve buradaki ruhumuzun derinliklerinde yatan krizleri yönetme gücümüzü sınayacak adeta buradaki akrep. Çünkü tam halkalı güneş tutulmasıyla ay tutulması arasında akrep burcuna geçiyor olacak. Yine yirmi sekiz Ekim'e geldik. Ayın tutulmasının gününe yirmi üç on beşte akşam gece sularında beş derece Boğa burcunda ay tutulması yaşanıyor olacak. Burada Venüs gezegenini aktive ediyor yine. Algol da burada olacak. Uranüs burada olacak. Jüpiter burada olacak. E, ve buradaki görünümü yine e, Kuzey Ay düğümüyle beraber ülkemizin on bir beş aksını çalıştırıyor. on bir üretim ayağı, ülkemizin içindeki yönetim, ortaklaşa yapılacak işler, özellikle kadın figürlerin ön plana çıkması, yine bu ay tutulmasıyla kadınlarla ilgili gündemler, e, yine işlerle ilgili kadınların yapacakları işler, vasıflar, yönetici vasıflarındaki insanların yoğun çabaları beş on bir aksında gerçekleşiyor. Akrep'teki Güneş, Merkür, Mars buradaki görünümleri yine maalesef bir takım salgın hastalıkların da ay sonunda iyice gün yüzüne çıkacağına habercisi. Maalesef beş olduğu için burada çok rahatsız oluyorum ama çocuklarla ilgili gündemler gün yüzüne gelebilir. Bunu söylemek zorundayım çünkü bu kadar e, araştırma ve gezegenlerin konumundan dolayı ortaya çıkan durumlar var ve bir sürü birçok yerde de yine bu salgın hastalıklarla ilgili şu andan itibaren e, zaten gündemimize gelmekte. Yine burada salgın hastalıklar, büyük baş hayvanları, e, yine büyük baş hayvanlarının salgın hastalıkları, yiyeceğimiz içeceğimize sirayet edecek olan konular, oradaki salgın hastalıklara da e, göstermekte. Savaş, isyan, nefret gibi konuları ay sonundaki bu ay tutulmasıyla beraber artık iyice netleştiğini ve gün yüzüne çıktığını görüyor olacağız. Çalışma ortamımızdaki bazı de- değişiklikler, e, yine bazılarımızın e, beklediği terfiler, işte almak istediği konular, iş teklifleri, evet bunlar gelecek, ortaya çıkacak ama bir yandan da beklediğimiz gibi de olmayabilir kimilerimizin hayatına. Kimimizin hayatında gerçekten yeni çözümler, evet bu şeyi başlattım, bu ilişki başladı veya bu ilişki bitti. Evet artık burada yeni çözümler üretebileceğim e, diyen bir enerji de çalıştırıyor olacak bu beş on bir aksı üzerindeki e, tutulma.
Daha sonra yine şimdi bakalım ay tutulmasında halkalı güneş tutulması yeni ay üzerinde karar verdiğimiz, yani önceki yeni aydaki karar verdiğimiz konular üzerinde bu defa e, farklı bir açıdan e, oluşmasını sağlayacak. Evet, Koç ve terazi üzerinde oluyor. Terazinin üzerinde oluyor ve Koç da. Diğer tarafa baktığımızda Koç e, bunları değerlendirmemizi istiyor. Yeni ayda aldığımız kararlar net bir şekilde görüyor olacağız. Çünkü bu halkalı güneş tutulması yeni ay üzerinde olduğu için yeni ay üzerinde almış olduğumuz kararları net bir şekilde görüyor olacağız. Evet, çoğumuzun gizli düşmanlıkları, hayatımızın içindeki görmek istemediğimiz yerlerini adeta sırtımıza tokat gibi indiriyor olacak ve hayallerimiz, çevremizde gelecekle ilgili ümitlerimiz. Kusura bakmayın, kusura bakmayın bu arada biraz rahatsızım. Bir yandan da hani olabildiğince güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ee, yine e, hayallerimiz nerede kalmıştık? Beklentilerimiz, ümitlerimiz üzerinden büyümeye, genişlemeye, olaylara e, biraz karamsar bir açıdan bakıyor gibi duracağız. E, işte e, ülkemizde yaşadığımız topraklar kaderimizdir anlayışıyla kabullenme enerjisi de kimisi çalışacak. Fakat bir açıdan da güçlü sezgilerimiz olacak. Şu ana kadar evet bunların hepsi ortaya çıktı. Bir yandan çabalamamız gerektiğini, e, güçlü sezgilerimiz, sezgilerimizle ilerlememiz gerektiğini de anlatan o koçun enerjisini de karşı açıdan veriyor olacak kimilerimizin hayatında. Aile ve ikili ilişkilerimizde başlangıçlar, bitişler derken zaten tam olarak da bunu anlatıyor. Fırsatlar, ödüller, cezalar, ihtarlar, karşılaşacağımız bir dolunay. Daha sonrasında tutkularımız, yön verme isteğimiz, rahatlığımız, lüksümüz, konforumuz, buradaki ihtiyaçlarımız, çocuklarımız, yaşam neşemiz ve buradaki e, olayları da iyice gün yüzüne çıkartıyor olacak. İkili ilişkilerde aşklar, flörtler, yeni başlangıçlar, bitişler ortaya çıkacak. Elde ettiğimiz ve elde etmek istediğimiz konuları tutulmalar eşliğinde yaşıyor olacağız. Ay sonuna geldiğimizde yine yirmi dokuz Ekim Pazar günü Cumhuriyet Bayramımızın yüzüncü yılını kutluyor olacağız. Cumhuriyet Bayramı hepimize kutlu mutlu olsun. Atamızdan bizlere emanet ettiği bu topraklarda güzel günlerin gelmesini en içten dileklerimle gerçekten temenni ediyorum. Ee, yine on yedi yirmi birde Mars Akrep Burcu'nda kavuşuyor olacaklar. Merkür ve Mars on yedi yirmi birde Cumhuriyet Bayramımızın yüzüncü yılında Mars Akrep'te kavuşuyor olacak. Canım ülkemizin acaba e, ne etki ediyor? Beşinci evine etkiliyor. Beşinci ev yine gençlerimiz, e, çocuklarımız, geleceğimize e, emanet ettiğimiz alan, hayattan aldığımız keyifler, bireysel e, alanlarımızda, yaşantımızda aldığımız keyifler, yaşam sevincimiz, motivasyonumuz, Buradaki spekülasyonlar e, gibi durumlar ön plana çıkıyor olacak. Maalesef çocuklarımıza çok dikkat etmemiz gerektiğini, gençlerimize, ergenlerimize, onlara çok dikkat etmemiz gerektiğini gösteren birçok konuyu da gün yüzüne getiriyor olacak. Kadınlar ve çocuklar diyor yirmi dokuz Ekim, yirmi sekiz Ekim. Yani bittiği zaman bu tutulma çocuklar ve kadınlarımız, huzursuzluk veren durumlar, bunların yaşayabileceğini, yaşanabileceğini söylüyor maalesef. beş on bir aksında gelecekle ilgili ümitlerimiz, gençlerimiz, gençlerimizin üzerindeki etkiler, bunları bizim yüzümüze gerçekten bir tokat gibi çarpıyor olacak bu son e, ay tutulması. Ay tutulmasıyla kapatıyoruz. Halkalı güneş tutulmasıyla açıyoruz. Ay tutulmasıyla kapatıyor olacağız. Yani halkalı güneş tutulmasıyla beraber yeni aldığımız kararları gün yüzüne çıkartacak. Bir sürü krizler, dönüşümler, krizler getirecek. Ay tutulmasıyla beraber de artık Ekim ayını e, kapatıyor olacağız. Fakat bu iki tutulmanın etkilerini zaten bir buçuk yıl kadar önümüzde yaşıyor olacağız. E, devam edelim. Ülkemizde sosyal çevre, dernekler, kurumlar, kuruluşlar, bankalar, bize ümit vaat eden, öyle düşünelim. Beşinci ev, hayatımızı ümit vaat eden, projelerimizi yaparken hayatta işle ilgili, ikili ilişkilerle ilgili, aşkım yok, sevgilim yok, eşim yok, evim yok, ilişkim yok, hiçbir şeyim yok gibi konularda iyice artık oralarda gün yüzüne çıkabilen durumları, kültür, sosyal ortamlar, geniş milletlerin de dahil olabileceği, dışarıda ülkemizin haricinde değil, genel anlamda yurt dışı ile ilgili konuların da içine dahil edebilecek durumları da bu ayın sonuna doğru görüyor olacağız. Buralardan destek vaat eden durumları da gerçekten destek vaat etmediğini görüyor olacağız. Destek kendimiziz. Enerjiyi yaratacak olan içimizdeki motivasyon gücünü bulup çıkartmak zorundayız enerjisini ortaya koyacak. Beşinci evdeki akrebin yoğunluğu, çocuklarımız, yine gençlerimiz, özellikle tekrar tekrar dikkat edelim. Salgın hastalıklar, viral hastalıklar, bu gibi durumlarda önemli gündemler yaşayabiliriz diyor. Ee, sevemedim bu Ekim ayını. Bu Ekim ayını hiç sevemedim. Hiç kimsenin de sevebileceği gibi bir şey değil. Umarım e, bol bol şans, bol bol bereket, e, bol bol hayırlı şeyler getirir ülkemize. E, ve bu son gerçekten yaşanacak olan e, Merkür ve Mars'ın kavuşumu, Akrep'teki kavuşumu gergin bir kavuşum. Ayın kapanışını da gergin bir şekilde yapıyor olacağız. Zihinsel yeteneklerimiz güç kazanıyor. Umarım bu anlatımda hepimizin işimiz, işine yarar. E, gergin ve huzursuzluklarla kapatacağız. Fakat zekamız çok iyi çalışıyor olacak. Zekamız adeta bir dedektif gibi çalışıyor olacak. Bir anlamda burada ben haklıyım, sen haklısın, sen haksızsın, benim haklılıklarım doğru gibi e, sonuna doğru böyle bir şey çalışıyor olacak. Hak arayışı e, ön plana çıkıyor olacak. E, bazılarımız için spora başlayabilir, bu enerjisini çalıştırabilir. Fakat burada çok önemli nokta bir araştırmacı e, zekamız olacak. Çabuk karar vermeden mücadele etmemiz gereken bir durumu anlatıyor.
Ee, yine kimilerimiz için çok güzel başlangıçları da sembolize ediyor. Evet, herkes kötü olacak diye bir şey yok. Herkesin durumu krize gidecek diye bir şey yok. Ödüller de olacak dedik ya, fırsatlar, başlangıçlar ve bitişler. Evet, müjdeler var ama kimimize geliyor? Hepimizin kişisel haritası çok çok farklı olduğu için hepimizin haritasında farklı farklı yerlerde gelmekte gezegenlerin geçişleri. O yüzden kimimize müjde, kimimize de bitiş. Ama o bitişi önemli olan farkına varmak. Nasıl bir bitiş? Bazı bitişler vardır derler ya, e, yeni bir başlangıcın başlanmasını sağlar. İyi bir bitişle, güzel bir başlangıçla sağlanabilir. Yine kimimiz için e, rekabetçi, ev, aile konularında, iş, kariyer konularında ayı kapatırken değişimler geçiriyor olacağız. E, gayrimenkul, miras, aileler arası çatışmalar çok olacağını söylüyor. Aileler içinde yine ülkemizde dört on aksı olduğu için çok büyük çatışmaların, kavgaların, özellikle evle ilgili, işte kalınmak, barınmakla ilgili, üniversitelerle ilgili, üniversitedeki belki çocukların kalma yerleriyle ilgili birçok durumları getiriyor olacak. İşlerle, işsizlikle, kariyerle ilgili tecrübeye dayalı deyim, deneyimlere ihtiyacımız olduğunu ortaya çıkaracak. Usta çıraklık ilişkisini vurgulayacak adeta. Bir işte emek harcamadan, sarf etmeden, alın teri dökmeden her zaman kazanç tarafında olmak değil, üretmek, emek sarf etmek, tecrübe kazanmak. Üstelik o tecrübe sadece senin tecrüben olacak. Çünkü senin gibi asla kimse yapamayacak. Bunların altını çiziyor olacak. Bireysellik artıyor olacak. Bireysellik senin bireyselliğin artıyor olacak. O bireyselliğin neresindesin? Onu bulmanı istiyor ve bunu bulman için de e, bu güneş ve ay tutulmasının etkilerini hepimizin haritasında farklı farklı noktalara geldiğini göstermekte bu ay. E, gerçekten internetim de çok fazla koptu. E, rahatsızlığım da var biraz, kusura bakmayın ne olur. Güzel bir ay diliyorum. E, bunu e, kaydetmeyeceğim. Yepyeni bu çekimi baştan yapacağım. YouTube kanalıma ve diğerlerine ekleyeceğim. E, umarım izlersiniz, umarım beğenirsiniz. Çok güzel bir Ekim ayı olmasını diliyorum. Aylık e, yükselen burcunuza göre de aylık yorumlarınızı dinlemeyi unutmayın. Sevgiler ve saygılarımla beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Görüşmek üzere.